Dildeki farklılıklar yüzünden kavga edebileceğimizi görmemiz lazım.
Evet.
İlişkiyi yönetmeyi öğretmemi, öğrenmemiz lazım. Çünkü ilişki dinamik bir şey.
Ama onu da nasıl yapacağımız önemli değil mi?
Tabii.
Yani hani tartışmayı biz hep çok kötü bir şey gibi algılıyoruz. Hatta bazen o tartışma noktasına gelmemek için e, çok yanlış yollara sapıyoruz değil mi? Bu arada yönetmenim diyor ki, yönetmenim erkek, onu da hemen altını çizeyim.
Evet.
Diyor ki biz çok yalnız kaldık orada. Eşim neyin var hayatım dediğinde ben onda bir iğneleme sezerim diyor.
Doğru söylüyor. İşte bakın iğneleme sezer.
Size de yaranılmıyor ya.
Doğru. Yani işte bakın olay bak sadece şey değil.
<laughs>
Olay aynı kelimelere bile farklı anlamlar yüklediğimizi görmeden aynı dili konuşamayız.
Tabii tabii tabii.
Şunu bak o kadar çok duymuşumdur ki e, e, şeyde ilk başladığında ilişki ben senin için ölürüm. Üç sene sonra aynı insan öldüreceğim ben onu diyor. Şimdi bugün öleceğin insanı üç sene sonra öldürmeye kalkıyorsun. Niye? Çünkü ilişkiler dinamik. Sen eğer o ilişkiyi yönetme becerini kazanmazsan yürütemezsin. Ne kadar seversen sev.
Doğru.
Ve şunu gördüm.
Doğru.
Sevmesine rağmen inciltiyor insanlar birbirini. Neden? Çünkü aynı dili konuşmadıkları için anlaşamıyorlar. O temelle dursun gibi. Önce aynı dili konuşmayı öğrenmemiz lazım. Mesela sevgi sözcükleri dediniz ya. Kadınların sevildiğini bilme ihtiyacı vardır.
Var.
Bakın net. Sevildiğini bilme ihtiyacı.
Ben de netim ya, net yani.
Ama erkeklerin böyle bir şeyden haberi yok. Şimdi böyle bir beklentiden haberi yok. Sevildiğini bilmek istiyor ve paylaşım odaklı ya kadınlar. Bunu sürekli bilmek istiyor.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi biz bunu aslında ifade ediyoruz da ifade ediş şekillerimiz de yanlış. Şöyle diyoruz mesela. Ölür müsün söylesen? Bir kere söyle ne olur? Hani böyle e, onu bile yaparken aslında çok e, isteğimizi ifade ederken de çok doğru etmiyoruz bence. Hani karşı tarafın gerçekten gıcık olacağı şekilde söylüyoruz. Bu arada yönetmenimin eşi arıyormuş. Telefon çalıyor şu an. Eyvah yani ortalığı karıştırdık şu an.
Evet. Gerçekten karıştı gibi.
Eyvah.
Rahatlatalım ortalığı.
<laughs> Hemen.
Sevgi beklentisi var. O zaman bakın aynı dili konuşmayı öğrenmem lazım. Aslında ölür müsün derken şunu, şunu söylüyor, yalvarıyor. Yani beni diyor öldürüyorsun diyor.
Evet doğru.
Bak ilişkimizi öldürüyorsun diyor. Niye bunu söylemiyorsun?
Ama o zaman eşi okumayı mı öğrenmek lazım?
Evet, eşi okumayı öğrenmek lazım.
Hmm.
Bence en doğru tanım bu oldu. Harika bir tanım. Eşi okumayı öğrenmemiz lazım. Kadının erkeği okumayı, erkeğin de kadını okumayı öğrenmesi lazım. Ve bakın seni seviyorum. O kadar sihirli bir kelimedir ki kadın için. Adam yeni evlendiğinde söylemiş. Seni seviyorum. Aradan bir yıl geçmiş bir daha söylemiyor. Çünkü sonuç odaklı adam. iki yıl, üç yıl, dört yıl dayanamıyor kadın sonra beni seviyor musun? Seviyoruz. Niye söylemiyorsun? Kararımızı değiştirirsek söyleriz diyormuş adam. Yani sevmeye devam ediyoruz. Sonuçta seviyor. O zaman niye ikide bir söylesin? Ama kadın tabii yüzlerce bakın yüzlerce defa söylesem bile binlerce defa duymak istiyor kadın.
Ne gerek var değil mi? Tabii tabii. <laughs> Ben iste, niye istemeyeyim?
Yapısı bu.
İsterim tabii.
Evet, yapısı bu. Ya işte bunu görmek lazım. Şimdi bu noktada aslında evet.
Benim için eskimiyor kelime. Yani hani erkek için eskiyen şey benim için eskimiyor. Biz kadınlar yani bana onu yüz kere de söylese yüz birinci kez aman zaten duymaya alışığım demem yani. yüz birinci kez duyduğumda yine hoşuma gider, yine hoşuma gider.
Şimdi mesela buradan e, Erkeklere eşlerini bakın o sevgi beklentisiyle ilgili eşim beni sevmiyor düşüncesinden kurtaracak harika bir yöntem öğretelim. Müthiş bir yöntem.
Ay hadi.
Yüzde yüz işe yarıyor.
Merak ettim şimdi.
Müthiş. Çok basit aslında bakın kadının dilini, aynı dili konuşmayı bilsen çok basit. Olay şu. Arıyorsun eşini gün ortasında. Ee, mesela yönetmenimiz eşinden önce davransaydı iyiydi e, bu olayda.
Mustafa Bey, arıyoruz eşi.
Evet. Evet.
Açmayın o telefonu, bir durun.
Arıyorsunuz ve diyorsunuz ki bakın birkaç tatlı kelime. Hayatım çok yoğundum ama aklıma geldin. Sesini duymak istedim.
<gasps> Ben bittim ben.
Bu kadar ya.
Ben bunu duyduğum an böyle erir biterim.
Olay bu.
Şöyle olayım. Ay sesimi duymak istemiş.
Ama kadınların da şikayeti şu.
<laughs>
Bak olay bitti. Yemin ediyorum yapın bir ay idare edersiniz. Sıkıştırmazlar.
Ya bak. <laughs>
Şimdi ama şimdi bakın kadınlar aradığı zaman enteresan olan bu. Az önce dediğiniz gibi kadın eşini aradığında sesini duymak istiyor ya. Ne var ne lazım?
Evet. Aynen.
Şimdi bizim
Bir toplantıdaymış, sonra konuşalım, tamam mı? Tık gitti telefon.
şimdi bizim e, seminerden sonra az, az önce o seni seviyorum sözcükleriyle ilgili beyefendi bizim eğitimden sonra gaza gelmiş, yazmış. Seni seviyorum diye. Hanımının verdiği cevap. Artık kadınlar da erkekleşmiş. Ne var, bir şey mi oldu? <laughs> Şimdi şimdiye kadar böyle bir şey yoktu. Olduğuna göre var bunun altında bir şey.
Doğru.
E yani o noktada işte o beklentileri görmek lazım.
Doğru.
Ve bakıyorum e, kadının her dönemde beklenti iste, e, sevgi beklentisi istediği o kadar net ki Peygamber Efendimiz aynı şekilde eşi Hazreti Ayşe validemiz sıkıştırıyor. Beni seviyor musun? Seviyorum. Yetiniyor mu? Yetinmez. Beni nasıl seviyorsun?
Aha, tabii. Aa bak ne güzel bir soru.
İfade nasıl?
Bu, bunu sormak hiç aklımıza gelmedi. Nasıl seviyorsun? Öyle mi böyle mi?
Nasıl seviyorsun? Evet, ifadeye bak. Seni kördüğüm gibi seviyorum. Kördüğüm.
Oo.
O şu ifadenin güzelliğine bakın. Çözülmeyen, çözülmesi imkansız, kördüğüm gibi. Aradan vakit geçiyor. Soruyor. Kördüğüm ne alemde? Hala eskisi gibi diyor. Bakın kadının beklentisi. Şimdi doğuda, güneydoğuda, şimdi oraları gezince o bölgede sevginin ifade etmede zorlanan bir e, kültür o, o, o bölge.
Çok.
Şimdi tabii şimdi öyle enteresan ki şimdi ben beş bine yakın beyefendiyle bir çalışma yaptım.
Hatta farklı yollar kullanıyorlar ifade için.
Eşinizi seviyor musunuz? Seviyoruz. Bunu niye söylemiyorsunuz? Bir, şımarabilir. İki, hocam diyor para isteyebilir. Yüz vermeye gelmez bunlara diyor.
Oo, hiç öyle bir şey yapar mıyız ya?
Şimdi neden? Ya sevildiğini bilirse suistimal eder düşüncesi var kafada. Neden? Kadın paylaşım odaklı ama erkek sonuç odaklı. Altında ne var acaba? Hani az önce ne var hayırdır olayı var ya.
Kadın şöyle düşünür mesela.
Kafa yapısından kaynaklanıyor.
Kadın da söylemediğini söylüyorsa kesin beni aldatıyor. <laughs>
Üç, zaten seviyoruz, sevmesek eve mi gelirdik? Bak en çok verilen cevap. Dört, biz babadan böyle görmedik.
Oo.
Racona ters. İşte Karadeniz, İç Anadolu, Doğu, Çerkezler, bırak eşine sevgini ifade etmeyi.
Ha.
Büyüğün yanında çocuğunu bile kucağına alıp öpemezsin ya.
Doğru doğru.
Be- belli yörelerimizde.
Doğru.
Şimdi sevgiyi paylaşma yerine saklama öğretmişler.
Hmm.
Şimdi Bingöl'den e, Ahmet Bey kulakları çınlasın. Hocam diyor, ben diyor seminerden sonra diyor karar verdim. Sen dedin ki eşlerin sevildiğini bilmeye ihtiyacı var. Benim hanımda öyle bir ihtiyaç hissetmedim ben diyor. Var mı yok mu? Ben diyor merak ediyorum.
Aa.
Ve gelmiş, eşini çağırmış. Hanım demiş, otur demiş. Sana söyleyeceğim bir şey var demiş. Eşini oturtmuş yanına. Ondan sonra hocam dedi sen gözüne bak dedin dedi romantiklik olsun diye ama ben utancımdan yüzüne de bakamadım vallahi dedi. O bölgede zor gerçekten. Ve demiş ki hala kulaklarımda çınlıyor. Demiş ki hanım demiş ben seni seviyorum demiş. Var ya ablanın verdiği cevap bitirdi beni. Ne demiş?
O ne demiş?
Yaşım olmuş altmış, ister sev ister sevme demiş. Ya ne kadar acı.
Ama bu hikaye bitmez. Vallahi bu hikaye bitmez.
Ne kadar acı. Ne kadar acı.
Mevzu o kadar derin ki valla bizi bırakın biz böyle konuşuruz sabahlara kadar. Çünkü yıllarca, yüzyıllardır, binlerce yıldır var olan hikayelerden bahsediyoruz.
Evet.
Konuşmaya devam edeceğiz ama Canten Bey'i biraz soluklandıralım. Ondan sonra sohbet derin derin olmaya devam edecek.